Selamun aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kardeşlerim, bugün yine şöyle güzel bir tülbentim var. Bu tülbentimin üzerine de hem tığ oyası hem de mekik üzerine çalışacağım. Şöyle güzel yapraklarını yeşilden koyacağım. Motiflerini de şöyle bir pembe koydum. Çok yakıştı, güzel durdu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Benim hoşuma gitti. Bugün bu modeli size göstermek istiyorum kardeşlerim. Şöyle güzel bir alt zeminli, çimenli, şu yeşille yapıyorum. Güzel bir tatlı pembem var. Bu pembeyle de e, çiçeklerini yapıyorum. E, şimdi mekiklerimden çok göstermiştim. Sürekli de söylüyorum sizlere. E, yine de bir tane tek motif yapayım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle kıvrağını alıyoruz mekiğimizin. Şu şekilde tutuyorum. Doluyorum parmağıma. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekil. Düğüm de atsanız olur. Ben böyle ucunu bazen uzun koyuyorum. Nasıl olmasa kesilecek. Şöyle dört tane boş zincir yaptım. Şimdi dokuz tane kiprik yapıyorum. Kipriklerimizi şöyle yapıyorduk. Arada mutlaka zincir atıyoruz. Ee, kipriklerimizi tekrar gösteriyorum yumuşak bir şekilde. Şöyle bolluk bırakıyoruz. Üzerine kapatıp çekiyoruz. Önceki mekiklerimi izleyenler bilir. Mekiği çok öğrettim, çok tarif ettim. Yürütmeli mekik bu mekiğimin ismi, işletmeli mekik de deniyor. Ee, izleyenler bilir, izlemeyenler isterse bakabilir. Önceki videolarımda çok çok var. Nasıl sarıldığını, nasıl atıldığını detaylı şekilde gösterdim elimden geldiğince. Yine de anlamadığınız yerler olursa, sormak istediğiniz olursa kardeşlerim sorun, yazın yorumlarda, ben size dönerim. Şöyle dört, yedi tane oldu. sekiz tane oldu. Arada mutlaka zincirimizi alıyoruz. Kiprikler üst üste gelmesin diye. dokuz tane kiprik oldu kardeşlerim. Burada dört tane boş zincir atıyorum.
dört tane de zincir attım. Parmağımdan çıkarıyorum bu şekil. Yavaşça sıkıştırıyorum. Motifimin yapılışı böyleydi kardeşlerim. Kısaları şöyle elimizden geldiğince uzatabiliyoruz. Şimdi şu uç kısımlarını çok azıcık uç, uçları kalmak şartıyla kestim. Dikkatli bir şekilde yakıyoruz. Çünkü bu kiprikleri çabuk tutuşuyor. Ona dikkat edin kardeşlerim. Şöyle motifimiz çıktı. Şimdi çimenimizden devam edelim. Bakın yapılışını göstereyim kardeşlerim. Çimenimi de böyle her zaman yaptıklarımdan bir, bir tanesini koydum. Bu şekil. Birer tane zincir çekip <clears throat> bir tane doluyorum boynuna tığımın. Bir diğer battıya girip şöyle iki bir iki bir iki bir çıkıyorum. dört tane zincir çekip çıktığım şu trabzanın dip kısmından küçük bir kiprik yapıyorum. Bir tane zincir doluyorum, bir tane bir diğer battıya atlıyorum. iki bir iki bir iki bir çıktım. dört tane zincir çıktığım trabzanın dip kısmından kipriğimi yapıyorum. Tek bir zincir boynuna bir defa doluyorum. Tığ battıdan battım. İkişer çıktım. dört tane zincir, tek zincir, bir defa doluyorum. Bir diğer tığ battıya ikişer ikişer çıkıyorum. dört tane zincir bağlıyorum. Tek bir zincir arada tığ battıya batıyorum. Çıktım. iki, dört, altı, sekiz tane kipriğimiz olacak. dört tane olmuş. beş, altı, yedinci. Tabi ara mesafelerini siz kafanıza göre koyarsınız. Sık mı istiyorsanız az koyun böyle birkaç tane. Ee, daha da seyrek istiyorsanız sekiz tane ise siz on koyun, on iki koyun. O sizin elinizde olan bir şey.
iki bir iki bir iki bir çıktım. dört tane zincirimi yaptım. Döndüm, trabzanın dip kısmından bağlıyorum. dört sekiz tane kiprik oldu. Şimdi burada küçücük şöyle bir tığ battığı boyunda birazcık uzun olur. Küçük bir örümcek yaptım. Ee, bir battıya değil bir diğer battıdan atlıyorum. Şöyle boynuna ip dolamadan. Hiç dolamıyorum. Bir taneyi atladım. İkinciden çıkıp bağladım. Örümceğimi bağladım. Burada bir iki zincir çekiyorum. İki tane dolayıp bir tane değil bir diğerine bir tığ battıyı atlayıp atlıyorum. Diğerine iki bir iki bir iki bir çıktım. Şöyle küçücük bir yuva yaptım. Yaprağımızın yuvası şurada. İki tane zincir çekiyorum. Boynuna bir defa dolayıp bu yaptığım yuvadan küçücük bir trabzan yapıyorum. iki bir iki bir iki bir. Bir tane doluyorum boynuna. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Şöyle teki bir çekiyorum. iki bir iki bir çektim. İki tane doluyorum boynuna tığımın. Şöyle iki bir iki bir iki bir iki bir. İki tane doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. iki bir uzatarak biraz. iki bir iki bir iki bir. Yaprağımızın uzamasına gayret ediyoruz. Şimdi üç defa doluyorum. Aynı yuvaya battım. Tekini bir battım. iki bir iki bir iki bir iki de bir yaptım. Burada tekrar üç tane doluyorum. Yine aynı yuvaya battım. iki bir iki bir uzatarak ikişer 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 çıktım. Burada üç tane zincir yapıyorum. Hatta dört tane pardon. Çok kısa olmasın. Şu baş kısmından şöyle bir batıyorum. Küçücük minik bir kiprik yaptım. bir, üç, dört, beş, altı. altı zincir herhalde yeterli gelir. Zincirimi tekrar katlayıp şu dip kısımdan geçiriyorum. Yaprağıma duvar yaptım. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bir diğer tığ battıya atlıyorum. İki tane zincir çektim. Bir diğer tığ battıya atladım. İki tane, ha pardon kardeşlerim. Burada çiçeğimizin bir yuvasını koyacağız.
Duvarını yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim kardeşlerim. Şuradaki ortadaki şu bağlama yerlerini yapacağım. Çiçeğimin kök kısımlarını. on iki zinciri katlıyorum. Aynı yaprağımın aynı yuvasından giriyorum. Yuvadan girdim. Sıkıştırdım. Bakın. Şimdi burada iki tane zincir, bir diğer battıya atladım. İki zincir, bir diğer battıya atladım. Şimdi burada iki tane zincir, bir tane pardon iki tane doladım. Bir battı değil, bir diğer battıya atlıyorum. Yani ikinci yaprağımızın sol taraftaki yaprağımızın yerini yapıyorum. İkişer ikişer çıktım. Bu da sol, bu sağ taraftaki, bu da sol taraftaki yaprağımın yuvasını yapmış oldum. Şimdi burada iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Dönüyorum. Yaptığım bu bir önceki çiçeğimin kökünü şu duvarında, kök kısmından pardon, şu halka kök kısmından girdim. İkisini bir kapattım. Bir zincir çekip döndüm. Döndüm. Şimdi burada tığımı çıkarıyorum. Motifimi şu şekil tuttum. Kök kısmı sol elime gelecek şekilde, kiprikleri sağ elime gelecek şekilde şöyle boynuna taktım tığımın. Zinciri aldım, imleyi iç kısmından geçirdim. Geçirdikten sonra şu dip kısmından, bunu güzel muntazam tutuyorum parmağımla, şu dip kısmından şöyle bir boynundan dolayıp çektim. Motifimi bağlamış oldum. Tekrar şu baş kısmından da bir tane muntazam durması için çiçeğimin battım. Şöyle çiçeğimi geçirdim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip bu yaptığım bir diğer yuvaya batıyorum. Battım. Şimdi burada tekrar sol taraftaki yaprağımızı yapacağız. Şu bir diğer yaprağı. Bunu yapmıştım. Şimdi bunu yapıyorum. Bir, iki tane zincir çekip şöyle minik bir trabzan. iki, bir, iki, bir çektim. Bir tane doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum tekrar. Şu dip kısımdan tek bir tanesini bir çekiyorum. Sonra iki, bir, iki, bir çektim. Şimdi iki tane doluyorum boynuna.
Aynı yuvadan giriyorum. iki bir iki bir iki bir iki de bir uzatarak iki tane tekrar doluyorum. Dip kısmından bir tane tek alıyorum. Diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Pardon. iki iki çıktım. Tekrar üç tane doluyorum. Aynı yuvaya battım. iki bir iki bir iki bir iki de bir çıktım. Buraya dört tane zincir yaptım. Şu baş kısmından bir tane küçük kiprik koyuyorum. Yaprağımızın uç kısmı. Bundan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Herhalde gelir. yedi taneyi kıvırıp şu yaprağımın dipten aynı yuvadan girip yaprağıma duvar yaptım. Şöyle. Bir tane sanki fazla gibi oldu kardeşlerim. O bir taneyi geriye alayım, biraz fazla göründü. Demek ki altı tane zincir yeterli oldu. Bir tanesini aldıktan sonra bağladım. Şimdi yeterli oldu. Şimdi burada küçük bir sıkıştırıp bir küçük zincir attım. Minnacık tekrar bir örümcek yapıyorum. Şu boyda bir tığ battıdan biraz uzun. Boynuna bir defa dolayıp bir değil bir diğer ki tığ battımdan giriyorum. iki bir iki bir iki bir çıktım. bir iki üç dört tane zincir çekip şu trabzan yaptığım trabzan dibinden bağlıyorum. Tek zincir çekip bir diğerine atlıyorum. Yani çimenimize devam ediyoruz burada. dört tane zincir çekiyorum. Trabzanımın dibinden battım. Bir zincir, bir diğer battıya. Bu şekil çimenlerimize devam ediyoruz. Pardon. İşte kardeşlerim, modelimi tamamladım, düzelttim. Şöyle çok harika, güzel bir örnek çıktı.
İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Çok zarif, çok hoş. Renklerini kafanıza göre uydurabilirsiniz. Tülbentin aynı renginden de yapıp üzerine biraz koyu tonlu yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah da sizleri sevindirsin. Bir diğerki videomda daha da harika güzel bir model başlayacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.